Altıncı Fasıl. Oruç. Oruç İslam'ın şartlarından biridir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allahu Teala buyuruyor ki, her iyiliğe on misli karşılık verilir. Fakat oruç bana mahsustur. Onun karşılığını ben veririm. Allahu Teala buyuruyor, kendi arzu ve isteklerine sabredenler, canları istediği halde yapmayanlar hesaba çekilmezler. Ecirleri, sevapları hesapsızdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Sabır imanın yarısıdır. Oruç da sabrın yarısıdır. Ve yine buyurdu. Oruç tutanın ağzının kokusu Allahu Teala'nın indinde misk kokusundan daha güzeldir. Allahu Teala buyuruyor. Benim kulum yemekten ve içmekten yalnız benim için el çekti. Onun mük- mükafatını ancak ben veririm. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, oruçlunun uykusu ibadettir. Ve yine buyurdu, Ramazan ayı gelince cennet kapılarını açarlar, cehennem kapılarını kapatırlar ve şeytanları bağlarlar. Ve bir ses der ki, ey iyilik etmek isteyen kimse, senin vaktindir, gel. Ey kötülük yapmak isteyen, sana burada yer yoktur. Faziletin büyüklüğündendir ki Allahu Teala bu ibadeti hassaten kendine nispet ediyor ve oruç benim içindir, karşılığını ben veririm buyuruyor. Her ne kadar bütün ibadetler onun için ise de bu bütün alem onun mülkü olduğu halde Kabe'ye benim evim buyurmasına benziyor. Oruçta iki hususiyet vardır ve bu hususiyetler sebebiyle bu nispete uygundur. Biri orucun hakikati yememektir. Bu ise batına ait bir şeydir. İnsanlar bunu görmez. Böylece riya da buna yanaşmaz. Diğeri Allahu Teala'nın düşmanı şeytandır. Şeytanın askeri arzu ve isteklerdir. Oruç onun askerini kırar. Çünkü orucun hakikati arzuları terktir. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şeytan insan vücudunda kan gibi dolaşır. Onun geçiş yolunu açlıkla tıkayınız. Ve Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anh'a buyurdu. Cennetin kapısını çalmaya devam et. Ne ile diye sordu. Acıkmakla buyurdu. Ve yine buyurdu, oruç kalkandır. Ve yine buyurdu, ibadetlerin kapısı oruçtur. Bu da bütün ibadetlere şehvetin mani olmasındandır. Şehvet yani arzulara yardım tokluktur. Açlık ise arzuları kırar.
Orucun Farzları. Orucun farz, farzları altıdır. bir. Ramazan ayının ilk gününü aramaktır. yirmi dokuz veya otuz gün olduğunu ancak bununla anlayabilir. Adil bir şahidin sözüne güvenilir. Bayram için ise iki şahitten az olmaz. Doğru sözlü olduğunu bildiği bir kimseden hilali gördüğünü duyunca oruca başlaması farz olur. İsterse kadı o kimsenin sözüyle hükmetmiş olmasın. on altı fersahlık yaklaşık olarak yüz kilometre uzaktaki bir başka şehirde yeni ayı görmüşlerse burada olanlara, yani ayı görmeyenlere oruç farz olmaz. Mesafe bu kadardan az olursa oruca başlamaları farz olur. iki. Niyettir. Her gece niyet etmek lazımdır. Hatırına bunun Ramazan orucu olduğunu, farz olduğunu ve farzı eda ettiğini getirmelidir. Bunları hatırlayan Müslümanın kalbi niyetsiz olmaz. Şüpheli gecede Şaban ayının otuzuncu yahut Ramazan'ın birinci gecesi iyi bilinmezse, Ramazan ayı gelmiş ise niyet ettim oruç tutmaya dese ve bu niyet doğru olmaz. Şüphesini sözünü, sözüne güvendiği bir kimsenin sözüyle giderinceye kadar bu niyet olmaz. Son gece ise caizdir. Evet, bu şüphelidir ama esas olan Ramazan, Ramazan'ın henüz geçmemiş olmasıdır. Bir kimseyi karanlık bir yerde bıraksalar, düşünce ve gayretiyle vakti bulmaya çalışırsa buna oruç tut ve buna göre oruç tutarsa doğru olur. Geceden niyet etse ve niyetten sonra imsaktan önce bir şey yese niyeti bozulmaz. Hatta hayız, hayızının kesileceğini anlayan kadın niyet etse ve sonra hayızı kesilse orucu sahih olur. üç. Bile bile vücudun içine bir şey sokmamaktır. Kan aldırmanın, sürme kullanmanın, kulağın içine bir şey sokmanın, zekerin ucuna pamuk koymanın zararı yoktur. Çünkü iç dediğimizde bir şeyler olmalıdır. Beyin, karın, mide, mesane gibi. İstemeyerek vücuduna bir şey girse, mesela uçan bir sinek veya yoldaki toz yahut boğazına kadar ulaştırdığı abdest suyunu yutsa orucu bozulmaz ama sabah olmamıştır veya akşam olmuştur zannederek yerse sabahtan sonra o akşamdan önce yemiş olduğunu anlasa orucunu kaza etmesi lazımdır. dört. Hanımıyla cima etmemektir. Eğer hanımıyla guslü icap ettirecek kadar oynarsa oruç bozulur. Fakat oruçlu olduğunu unutmuşsa bozulmaz. Gece cima etse sabahtan sonra yıkansa caizdir.
beş. Hiçbir şekilde kendisinden meni çıkmasını istememektir. Cima etmeden hanımıyla oynasa, genç olsa ve meni gelme korkusu bulunsa, meni gelse orucu bozulur. altı. Zorla kusmamaktır. İstemeyerek kusarsa orucu bozulmaz. Nezle veya başka bir sebeple boğazında kalmış suyu çıkarıp atsa zarar vermez. Çünkü bundan kaçınmak zordur. Ancak o su ağzına gelse ve sonra yutsa orucu bozulur. Orucun sünnetleri de altıdır. Sahuru geciktirmek, iftarı acele ve hurma veya su ile etmek, öğleden sonra misvak kullanmamak, sadaka vermek, yemek yemek, çok Kur'an-ı Kerim okumak, bilhassa Kadir Gecesi'nin içinde bulunduğu Ramazan'ın son on günü itikafta olmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu on günde yatağını dürer, ibadet elbisesini giyerdi. Ehli beytinden ibadetten baş kaldıran olmazdı. Yani sürekli ibadetler, secde ederlermiş. Kadir Gecesi Ramazan'ın ya yirmi birinci ya yirmi üçüncü ya yirmi beşinci veya yirmi yedinci gecesidir. yirmi yedinci gece olsa daha kuvvetlidir. En iyisi bu on gündeki itikafı devamlı yapmaktır. Eğer devamlı itikaf yapacağım diye adak yaptıysa, kazayı hacetten başka bir sebeple dışarı çıkmaması ve abdest alma zamanından fazla orada kalmaması lazımdır. Cenaze namazı, hasta ziyareti, şahitlik yahut abdestini yeni, yenilemek için dışarı çıksa itikaf kesilmiş olur. Mescitte elini yıkamak, yemek ve yatmakla bir sakınca yoktur. Kazayı hacetten dönünce niyetini yenileme, yenime, yenilemelidir. Orucun hakikati ve ruhu. Oruç üç derecedir. Avam orucu, havas orucu, seçilmişlerin orucu ve seçilmişlerin seçilmişlerinin orucu. Avamın orucu anlattığımızdır. Bundan maksat da yememek, içmemek ve cima etmemektir. Bu da en aşağı derecedir. Seçilmişlerin seçilmişlerine mahsus olan oruç en yüksek derecedir. Bu derecedeki oruç kalbini Allahu Teala'dan başka her şeyi düşünmekten korumak ve ve bütün varlığını Allahu Teala'ya vermektir. Ondan gayrı olan her şeyden zahirde ve batında oruçlu olmaktır. Allahu Teala'nın birliğinden ve bununla alakalı şeylerden başka her ne düşünürse orucu bozulur. Dünya için düşündüğü bir şey mübah da olsa orucu bozulur. Ancak din içinde yardımcı olan dünya işi dünyadan sayılmadığı için bozmaz. Hatta demişlerdi ki eğer gündüzün akşama orucunu ne, ne ile açacağını düşünse ona bir günah yazılır. Çünkü bu hareketi Allahu Teala'nın kendisine vereceğine Allahu Teala'nın kendisine vereceğine söz verdiği rızık hakkında tam itmima, it, itminan sahibi olmadığını gösterir. Bu evliyanın ve sıddıkların derecesidir. Herkes bunu zirvesine, herkes bunun zirvesine ulaşamaz. Havasın Havvas, Havvas'ın seçilmişlerin orucu ise azalarını kötü ve günah olan şeylerden korumaktır. Yalnız yememek, içmemek ve cima etmemek ile yetinmez. Bu orucun tamamı altı şeyle olur. bir. Gözü korumak. Kendini Allahu Teala'ya düşünmekten alıkoyacak her şeyden korumalıdır. Bilhassa şehveti tahrik eden şeylerden, çünkü Peygamber Efendimiz buyurur. Gözün bakışı zehirle su verilmiş şeytanın oklarından bir oktur. Allah korkusundan başka sakınana iman mükafatı verilir. Kalbinde iman tatlılığı bulunur. Enes radıyallahu anh bildiriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, beş şey orucu bozar. Yalan, gıybet, söz taşımak, yalan yere yemin ve şehvetle bakmak. iki. Dilini lüzumsuz ihtiyaç olmayan şeylerden korumaktır. Ya susmalı ya Kur'an-ı Kerim okumakla meşgul olmalıdır. Münazara ve müla- mügalata zararlı lüzumsuz sözlere girer. Fakat gıybet etmek ve yalan söylemek alimlerden bazılar, bazılarının mezhebine göre avamın orucunu da bozar. İki kadın oruçlu idiler. Susuzluktan ölecek gibi oldular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruçlarını açmak oruçlarını açmak izin için izin istediler. Onlara bir çanak gönderdi ve buna kussunlar buyurdu. Her ikisinin de boğazından siyah kan parçası geldi. Orada bulunanlar şaşırdılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. Bu iki kadın Allahu Teala'nın helal kıldığı şeylerden oruç tuttular, sakındılar, haram ettiği ile oruçlarını açtılar. Gıybetle uğraştılar. Boğazlarından gelen de yedikleri insanların etleridir.
üç. Kulağını korumalıdır. Çünkü söylem, söylenmesi zararlı olan şeyi dinlemek de zararlıdır. Dinleyen günaha, yalanda, gıybette ve diğer şeylerde söylenene ortak olur. Elini, ayağını ve bütün uzuvlarını günahlardan korumalıdır. Oruç tutup da kötülüklerden kaçınmayan, perhizden kaçınıp zehir içen hasta gibidir. Çünkü günah zehirdir. Yemek gıdadır ama çok yenirse zararlı olur. Fakat aslında zararlı değildir. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, birçok oruç tutanlar vardır ki oruçtan nasipleri açlık ve susuzluktan başka bir şey değildir. beş. İftar vaktinde haram ve şüpheli şeyleri yememelidir. Halis helalden bile çok yememelidir. Gün, gündüzün kaçırdığını gece tedarik edenin maksadı nasıl hasıl olur? Çünkü oruçtan maksat şehvetleri, arzularını zayıflatmaktır. İki vakitlik yemeği de bir vakitte yemek şehveti artırır, isteği çoğaltır. Hele çeşit çeşit yemek yapıyor, yapıyorlar, mide boş olmayınca kalbi nasıl saf ve berrak olur. Sünnet olan gündüzün fazla uyumamak ve açlığın tesirini kendinde bulmaktır. Gece çok yerse hemen uykuya dalar ve gece namazını kılamaz. Bunun için Peygamber Efendimiz buyurdu. Dolu olan kaplardan Allahu Teala'nın mideden daha çok düşman olduğu dolu bir kap yoktur. altı. İftardan sonra kalbi korku ve ümit, havf ve reca arasında olmalıdır. Çünkü orucunun kabul edilip edilmeyeceğini bilemez. Hasan-ı Basri rahmetullahı bayram günü gülüp oynayan bir kısım insanlara rastladı. Buyurdu ki Allahu Teala Ramazan ayını kullarının kendisine ibadette daha çok ve daha ilerisini arayacaklarını bir arayacakları bir meydan yaptı. Bir kısmı ileri gitti, bir kısmı geri kaldı. Gülen, gülenlere ve hallerinin, işlerinin hakikatini bilmeyenlere çok şaşılır. Allahu Teala'ya yemin ederim ki eğer Allahu Teala yaptıkları işlerin önünden perdeyi kaldırsa, hakikati gösterse, makbuller kendi Makbuller kendi neşesiyle önünden perdeyi kaldırsa, hakikati gösterse, makbuller kendi neşesiyle meşgul olur. Reddolunanlar yas tutarlar ve hiç kimse oyun ve eğlence ile meşgul olmaz.
O halde bu anlattıklarımızdan anlaşılmış oluyor ki yemek yemeyip su içmeyip oruç tutmakla iktifa edenin orucu ruhsuz bir suret olur. Orucun hakikati ise kendini meleklere benzetmektir. Çünkü meleklere hiç meleklerde hiç şehvet yoktur. Hayvanlarda ise şehvet galiptir. Bunun için meleklerden uzak oldular. Şehveti galip olan kimse hayvanlar seviyesindedir. Şehveti azalınca meleklere benzer. Bu sebeple meleklere yakın olur. Yakınlık sıfat bakımındandır. Yer bakımından değil. Melekler ise Allahu Teala'ya yakındır. O halde o insan da Allahu Teala'ya yakın olur. Akşam hazırlığına koyulur ve bütün istediklerini hazırlarsa şehveti de kuvvet, kuvvetlenir. Azalmaz ve orucun ruhu ele geçmez. Oruç bozduktan sonra lazım gelen şeyler. Ramazan ayında orucu bozma, kaza, kefaret, fidye ve imsak lazımdır. Fakat her birinin yeri ayrıdır. Orucunu özürle veya özürsüz olarak bozanın yahut hasta olmak, yolculuğa çıkmak, hayız görmek yahut hamile olmak sebebiyle orucunu bozanın kaza etmesi gerekir. Mürtet olanın da farz, farzdır. Deli ve çocuğa farz değildir. Kefaret yalnız cima etmekle yahut bile bile meni çıkarmakla olur. Bunun kefareti bir köle azat etmektir. Kölesi yoksa iki ay devamlı oruç tutmaktır. Eğer hasta veya zayıf ise altmış miskine müt yemek yedirmelidir. Her müt bir menden üçte bir men noksandır. İmsak özürsüz oruç açana farzdır. Hayız görene imsak, akşama kadar yememek farz değildir. İsterse gündüz ortasında temizlenmiş olsun. Misafir mukim olsa da farz değildir. Hasta iyi olsa da imsak farz değildir. Şüpheli gün yani Şaban'ın yirmi dokuzuncu gününden sonraki gün bir kimse ayı gördüğünü söylese yemek yemiş olanların duydukları andan akşama kadar yememeleri lazımdır. Öğleyin yolculuğa çıkanın orucunu açması doğru değildir. Fakat, fakat eğer mümkünse yolcunun oruç tutması da daha iyidir. Fidye miskine verilen bir müt yiyecektir. Çocuk korkusundan orucunu açan hamileye ve süt emzirene kaza ile beraber fidye vermek farzdır. Hasta daha fena olmak korkusuyla açarsa fidye vermez. Çok ihtiyar olup orucunu tutamayacak olan bir ihtiyarsa kaza orucunun bedeli vermesi bedelini vermesi farz olur. Bir Ramazan'ın kazasını diğer Ramazan'a kadar geciktirmem, geciktirene kazaya kalmış bir, bir her gün için bir müt yiyecek vermesi lazımdır. Fasıl: Kıymetli günlerde oruç tutmak. Faziletli ve kıymetli günlerde oruç tutmak sünnettir. Kıymetli günler şunlardır. Arife günü, Zilhicce'nin dokuzuncu günü, günü, Kurban Bayramı'ndan önceki gün, bir Muharrem'in onuncu günü, Zilhicce'nin ilk dokuz günü, Muharrem'in ilk on günü, Recep ve Şaban aylarının hepsi. Hadis-i şerifte geldi ki eşhuru hurum, yani yani muharebenin haram olduğu aylarda bir gün oruç diğer günlerdeki bir ay oruçtan eftaldir. Ramazan ayındaki bir gün oruç ise muhterem aylardaki bir ay oruçtan eftaldir. Yine buyurdu ki muhterem aylardaki üç gün Perşembe, Cuma ve Cumartesi günleri oruç tutana yedi yüz senelik ibadet sevabı verilir. Muhterem aylar dörttür. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep. En faziletlisi haç ayı olan Zilhicce'dir. Hadis-i şerifte bildirildi ki Allahu Teala'nın indinde Zilhicce ayının ilk on günündeki ibadetten faziletli ibadet yoktur. Bu ayda bir gün oruç, bir senelik oruç gibidir. Bir gecesini kıyam, ibadetle geçirmek, Kadir gecesini ihya etmek gibidir. Dediler ki, ya Resulallah, cihat da böyle değil mi? Hayır, cihat da böyle değildir. Ancak Allah yolundaki harpte, cihatta atı ölen ve kanı akan hariçtir. Buyurdu ki ashab-ı kiramdan bir kısmı bütün Recep ayını oruç tutmak Ramazan'a benzet, benzetmek olduğu için mekruhtur buyurdular. Bunun için Recep ayında bir gün veya daha fazla oruç tutmamalıdır. Hadis-i şerifte geldi ki Şaban ayı on beş olunca Ramazan orucundan başka oruç yoktur. Şaban ayının son günleri oruç tutmamak iyidir. Böylece Ramazan'dan ayrılmış olur. Şaban sonunda Ramazan ayını karşılamak için oruç tutmak mekruhtur. Karşılamaktan başka bir sebeple olursa mekruh değildir. Bir ay içindeki kıymetli günler. Eyyam-ı Bîd, yani her ara, Arabi ayının her, her Arabi ayın on üçüncü, on üçüncü, on dördüncü ve on beşinci gecedir. Yedi gün içinde ise kıymetli günler pazartesi, perşembe ve cuma, cuma günleridir.
Ama bütün seneyi oruçlu geçirmek hepsini içerisine alır. Yalnız beş gün oruç tutmamak muhakkak lazımdır. Ramazan bayramı bir gün ve Kurban bayramı dört gün. Hiç oruç açmadan ertesi günü oruç tutmak mekruhtur. Devamlı oruç tutamayan her gün tutamayan bir gün bir gün tutsun, bir gün tutmasın. Davut, Davut Aleyhisselam'ın orucu budur ve fazileti büyüktür. Allah Abdullah İbni Ömer İbni Las, Peygamber Efendimiz'e oruçta en faziletli yol hangisidir diye sordu. Cevabında yukarıdaki gibi bir gün tutmak, bir gün tutmamak buyurdu. Bundan daha faziletlisini istiyorum dedi. Bundan daha faziletlisi yoktur buyurdu. Bundan aşağısı perşembe ve pazartesi günleri oruç tutmaktır. Bunlar Ramazan ayına eklenirse senenin üçte biri eder. Orucun hakikatinden maksadın şehveti kırmak ve kalbi temizlemek olduğunu bilenin kalbini kontrol etmesi lazımdır. Böyle olunca bazen oruçlu olmamak daha iyi olur. Bazen de oruçlu olmak daha iyi olur. Bu sebeptendir ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen öyle çok oruç tutardı ki hiç bozmayacak derlerdi. Oruç tutu-, tutmasında belli bir sü-, belli bir sırası yoktur. Alimler dört günden fazla oruçsuz geçirmeyiniz, geçirmeyi sevmeyiniz. Devamlı oruç tut-, tutmanın kalbi karartacağına, kalbi kararta, karartal, karartılacağından, gafletin sev-, istila ede-, edeceğinden ve kalbin oynaklığını azaltacağın, azaltacağından korkulur.